Ha. Şu Cavidan Cengiz'in onu sattığını biliyor mu acaba? Ha? Dur bakalım bir yoklayalım. Seni nasıl bulduğumu hiç sormadın. Nereye gideceğini kim biliyorsa o söyledi yerini. Uyandırayım.
Babandır hadi.
Babaanne, Nilgün Hanım'ı arasan, Cennet biraz rahatsız gelemeyeceğiz desen ha?
Sabah telefonda söyleseydin madem kadına, geliyoruz dedin.
İyi de o zaman babamın geleceğini bilmiyordum ki.
Bu saatten sonra olmaz, kalk hadi.
Ne bu ya, alacaklı gibi çalıyor.
Cennet sakin ol kızım.
E kızım hadi geç kalıyoruz. Vay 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 benim kızım ne kadar güzel olmuş böyle, ne kadar güzel olmuş. Gerçi benim kızım her zaman güzel ama bu gece bir başka parlıyor parlıyor değil mi Mukaddes Hanım teyzeciğim? Sana ne oluyor, sen nereye?
Şeytan taşlamaya. Malum bu ara şeytanlar cirit atıyor cennetin etrafında. Hadi kapıyı kapa.
Bak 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 laflara bak laflara. Ben gece karanlığında bir karşına çıkayım da şeytan cirit mi atıyor, göbek mi atıyor göreceksin. Ya sabır, ya sabır.
Evet, sofra hazır. Hadi acıkmışsınızdır, buyurun.
Vallahi hem de nasıl acıktım. Hadi.
<laughs> Buyurun.
Oh, yok yok maşallah maşallah.
Hepsini sizler için hazırladım.
Zahmet etmişsiniz, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu mutlu günümüzde keşke Cennet'in annesi de bu masada olsaydı.
Keşke. İnanın ben de annemin yanımda olmasını çok isterdim. Ama hepimizin birazcık daha beklemesi gerekiyormuş.
Ee, konuşmayalım artık ha. Yemekleri soğutmayalım, yiyelim.
Merak etmeyin Cengiz Bey. Cennetim öyle ya da böyle yakında annesini görecek.
Hak ediyor. Cennet annesini görmeyi kesinlikle hak ediyor.
Ama şimdi Kaya Bey'in dediği gibi yemeklerimizi soğutmayalım. Afiyet olsun.